Bir varmış, bir yokmuş. Ay ışığının toprağa usulca düştüğü bir gecede, toprağın kalbinden bir ışıltı yükseldi. Bu ışıltı, sıradan bir ışık değildi. Ne cildi aydınlatan bir maske, ne de güzellik için basit bir karışımdı. Bu, kadim kadınların ruhlarına fısıldanan bir sırdı. Ay ile konuşan, toprakla dua eden, lavanta ile nefes alan kadınların sırrı. Bu sırrın adı Lunaria'ydı. Ayın narin dokunuşu ve toprağın gücünden doğmuştu. Kendinize bir an ayırın. Sessizlikte, derin bir nefes alarak niyetinizi belirleyin. Toprağın şifa gücüyle hem cildimi hem ruhumu arındırıyorum. İhtiyacınız olanlar: bir tatlı kaşığı doğal kil, bir tatlı kaşığı ev yapımı yoğurt, 3 damla lavanta yağı, bir tatlı kaşığı üzüm çekirdeği yağı, bir tatlı kaşığı bal, bir damla gül yağı veya bir tatlı kaşığı gül suyu. Tüm malzemeleri cam bir kasede, tahta veya seramik bir kaşıkla karıştırın. Maskeyi göz çevrenizden kaçınarak yüzünüze uygulayın. Boynunuza da sürebilirsiniz. Tamamen kurumadan, hafif nemliyken yıkayın. Cildinizi gül suyuyla tonikleyin. Dilerseniz biraz üzüm çekirdeği yağı ile cildinizi daha da besleyebilirsiniz. Bu sadece bir maske değil, şifayı taşıyan, aya uzanırken köklerini toprağa salan bir kadın olmanın küçük bir yansıması. Her uygulamada içten dışa biraz daha parlayacaksınız. Bu büyülü şifa yolculuğu sizi de etkilediyse, kanalımıza abone olmayı, beğen butonuna basmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Bu ışıltı hepimizle birlikte büyüsün.